Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Bugün sizlerle paket açılımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer daha çok istiyorsanız aşağıdaki videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Abone değilseniz de lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. dört beş like olursa arkadaşlar muazzam olur, mükemmel olur. Lütfen like atmayı unutmayın. dört beş like mükemmel olur yani arkadaşlar. Mükemmel. Neyse, ilk paketimizi açalım bu bölümde. Portekizli kaleci Lopez geldi. Başlangıcımız seksen bir. Bakalım sonumuz kaç olacak. İkinci paketimizi açıyoruz. Germanyalı Khedira. Oh my god. Oh my god. Wow, amına koydum. Khedira geldi. Mükemmel. Mike Atida'ya bak. Khedira. <laughs> Evet arkadaşlar, üstelik yanımda Bilgi var. Şu anda oturmuş telefonundan oynuyor. Ne diyersen diyeyim gülmeye başlıyor burada. Mike devam ediyorum, gülmeye başlıyor. Her neyse arkadaşlar, ikinci paketimizde daha Khedira geldi. Mükemmel. Üçüncü paketimiz Arjantinli. Değil değil. Şu anlık iyi başladık Khedira. Ve bu videoyu izleyenler bunlar görürse mükemmel olur yani. Gaya. Gaya iyi. Gaya, Khedira falan. Bu bölüm şimdilik çok iyi gidiyor. Bir Ronaldo gelirse bu bölüme bir sürü like bekliyorum arkadaşlar. Böyle dört beş like geçelim ne olur. Mükemmel olur. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim en büyük motivasyonum odur. Neyse, paket açılımlarına devam. Hadi çöp. <clears throat> Bilgi suskun bugün, telefonumu almış oynuyor. Hadi Guardado iyi. Guardado dünyanın en hızlı futbolcularından biri arkadaşlar. Juventus'ta oynuyor ve James Rodriguez'den aynı milli formayı giyiyor. Şimdi Brezilyalı Rafael. Hadi güzel bir şey daha ver. Polonyalı Krychowiak. Güzel. Paris Saint-Germain'e gitti o da. Krychowiak oldukça güzel futbolcu. İyi, güzel gidiyor şu anda arkadaşlar. Çok iyi. İspanyalı bir çöp geldi. Yine İspanyalı Benat. Hadi bir gün. <gasps>
Kim? Kim çıktı?
Oh my god.
Kim çıktı?
Oh my god.
Kim çıktı?
Abi legendaren.
Ee, kaç?
Oh my god.
Kaç
seksen sekizlik Arjantinli Zan Zanetti.
Oo. Arkadaşlar bu bölüme like atmayı unutmaması lazım. Mükemmel çıkıyor arkadaşlar. Mükemmel. İlk videomuzda paket açılımlarda hiç güzel şeyler çıkmıştı. Bu bölüm Khedira mı, Gaya mı, efsane mi, efsane legendary kart bile geldi. Oh my god. Zanetti çok iyi be abi. Legendary'miz geldi işte. Geçen bölüm işte Philipp Lahm'ı tuttuk. O bir tek iyiydi. Busquets de idare eder. Bu arzak değil. İşte geçen bölümde fena değil ama bu bölüm mükemmel. Zanetti, Khedira falan çok iyi ya. Bu bölüm like'lar just coşturun arkadaşlar. Herkes videomu izlerse mükemmel olur.
Bütün dünya.
Hı. Çoğu kişi baksa işte. Şimdi Ben Arfa siyah kart. Heveslenmiştim. Siyah bir İbrahimovic'le Ronaldo çıkarsa bugün mükemmel olur. Paketi açılmış işte buna denir rapler. Legendaren geldi çok iyi ya. Bir legendaren daha gelsin cidden mükemmel olur. Mustafi çıktı yine. Almanya görünce ben sanıyorum ya ya da Mesut. İkisini sevdiğim çünkü Almanya'dan. Hadi Portekizli Carvalho. Hadi çöp. Oo, Casillas. Casillas geldi. seksen dörtlük İspanya'nın kalecisi Casillas. Oh my god. Oğlum bu bölüm ne biçim paketler çıkıyor ya. Oh my god. Arkadaşlar bu bölüm mükemmel paket açılımları oldu ya. Casillas, Khedira, Legendaren, Gaya. Mükemmel. Yuh. Bilgi gel oraya.
Kim çıktı?
Brezilyalı bir futbolcu.
Neymar.
Yok hayır. Ama oldukça güçlü, çok iyi bir futbolcu. seksen beşlik. Brezilya'nın en iyi savunma oyuncularından. Tabii. Savunma oyuncusu dedim lan salak.
Marcelo.
Marcelo'dan daha güçlü aslında normal kartı. Marcelo seksen üç mü seksen dört mü? Bu seksen beşlik Naldo lan o Naldo. Oğlum seksen beşlik çok iyi ya. Ben bu, bu adam kart daha güçlüdür sanıyordum. Çok iyi ya. Bu bölüm çok güzel kartlar geldi. Mükemmel.
Ha bir legendary veya mor kart gelsin çok sevinirim. Mor eğer çıkacaksa Hollanda çıkmasın lütfen. En istemediğim mor çıkacaksa Hollanda gel. Alexandro. İyi güzel, Alexandro da bayağı iyi. Herrera. Oh. Hadi biraz tempo yükseltelim. Daha güzel şeyler gelsin. Navas. Hadi bir güzel bir şey ver. Hadi bir Griezmann. Griezmann. Oğlum Naldo daha güçlü ki. Naldo hani az önceki kart. Burada seksen üç Griezmann, onun gene seksen beş. Olsun, Griezmann ben daha çok severim. Hadi İspanyalı. Ne? Oğlum bu Valencia'dan mıydı ne? Negredo. Bir yerden geldi bana. Brezilyalı. Oğlum Brezilya çıkınca hep Neymar sanıyorum. Keşke bir Neymar çıksa. Ciro. Bu sene ne, Euro iki bin on altıda oldukça iyi oynadı lan Ciro. Bayağı goller attı falan, asistentçiler yaptı. Ama kart değil işte. Hadi bir Ronaldo, bir Messi. Çıkmaz. Kötü çıkmaya başladı. Hadi güzel bir şey İspanyalı. Carvajal. Real Madrid'in savunmalarından biri. İyi Carvajal güzel. Güzel. Çecudur bu. Başkaymış. Hadi ya bir güzel futbolcu daha. Bir güzel. Hadi kart. Hadi. Ah ya James olsaydı çok güzel olurdu. Hadi güzel bir şey. Luka Modric. Hadi ya. Sırna. Mor kart. Ne olur. Ya of ya. Ya dedim ben. Ya mor çıkacaksan.
Mor kart değil be. Of oğlum, mor kart geldi ya.
Zayıf biri değil mi?
Hollandalı.
Evet, biliyorum onu, çok zayıf.
Ve, şi ve şimdi yine o geldi. Mor kart değil, çöp kartı.
<laughs> Çöp.
Zaten çöp seksen, moru seksen bir. Ah kalbim diye varasına. Oh! Hadi. Amına koyayım. Ha, Legendaren. Legendaren.
Kaç?
Bu doksan.
Stoichkov mu?
Hayır, İspanyalı.
Değil ha.
Oğlum bak.
Dur bakamıyorum ki.
Gerizekalı bakmıyor bu yıldıza. Uf.
Kap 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 kap.
Hızı doksan bir.
İyiymiş.
Uuu, şut seksen sekiz. Abi bu bölüm iki tane legendaren çıktı ya. Yes. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Lütfen, mükemmel kartlar çıkıyor. Khedira falan. Khedira, Boatelli, Boatelli. Son iki tane legendaren falan.
Aa, Balotelli zayıf ha.
Olsun, şut iyi. Şutu da doksan. İyi ya, iyi. Bu, bu bölüm çok güzel kartlar geldi ya. Çok güzel. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Gaia mıdır, Khedira mıdır, Legendary mi? Mor kart bile geldi ha. Bok gibi bir mor kart geldi ya. En kötü mor karttır herhalde.
Yine mi Hollandalı?
Hayır ya, bir tane işte Selçuk İnan geldi. Son bir dakika. Bu bir dakika içerisinde neler açabileceğiz. Hadi güzel bir şey daha. Çok istesem de istiyorum ya. Dzeko. Romalı. Roma'dan aynı, aynı şekilde Pjanic mi ne vardı o da. Xabi Alonso. Oğlum Xabi Alonso geldi.
Kaç?
seksen dört.
İyi.
Yuh. Bu böyle ne bu ya böyle? Oha. Sakın Rodriguez de geldi. Rodriguez seksen üç. Ama James Rodriguez değil, başka. James olsaydı ben şu anda çıldırdım. Oh my god. Abi bu bölüm bunlar ne? Fabregas çıktı.
Yok lan.
seksen yedilik Fabregas Chelsea'li. İspanya. Oh my god arkadaşlar, bu bölüme like atmayı unutmuyorsunuz. Mükemmel paket açımları oldu. İzleyin lütfen bu video. Bu videoya bakan hiç sıkılmaz herhalde. Her pakette güzel bir şey çıktı ya. Oha. Mükemmel. Evet arkadaşlar, maalesef son on paket, onuncu paketimizi açıyoruz. İspa
Kim? Isco mu?
Oh my god.
Kim?
Oh my god.
Kim?
Sergio Ramos.
Kaç?
seksen yedi.
Yok lan aslında.
Oha. Arkadaşlar bu bölüm like atmayı unutmayın.
Müthiş.
Mükemmel futbolcular çıktı. İki tane legendaren Khedira, Fabregas, Sergio Ramos. Mükemmel. Mükemmel. Ama maalesef son dokuz, dokuzuncu. Çünkü çok az vaktimiz kaldı arkadaşlar. Bilgi abi işte beraber benden bakıyor artık.
Yok dur ben açayım. He.
Tamam. Bu sekizinci. İki tanesi sen aç. Hadi bakalım. Son beş kalana kadar. Evet ona bas. Hadi bakalım. Siyah bir kart getirdi bize bu.
Ah.
Brezilyalı Rafa. Güzel. Hadi bir kere daha aç. Bakalım kimler gelecek. Çöp bu sefer.
Ee, çöp.
Bir siyah ve bir çöp açtın. Ne demek? <laughs> Gene aynı adam. <laughs> Oğlum sen de hep bu adam çekiyorsun bana. Neyse son beş arkadaşlar. Mükemmel kartlar geldi arkadaşlar. Mükemmel. Bu bölüme like atmayı unutmayın. dört beş beğeniden like'dan fazla olursa mükemmel olur. Muazzam olur. Memphis Depay.
Oh.
Uh, iyiymiş ya. Son dört. Bak çöpü sen açtın. Bu sefer sen dokundun. E başka birisi çektin hele şükür. En az arkadaşlar son üç paket. Üçüncü paketimizi açtık.
Aa Buffon dedim.
Fon olsaydı iyiydi ya. Casillas geldi zaten bu bölüm. Casillas, legendarni iki tane. Sonra Fabre, Fabregas, Sergio Ramos.
Oo şaka.
Arkadaşlar bu son paketimiz. Güzelliği olsun. Sizin için son bir paket daha. Bu sonuncu paketimiz arkadaşlar. Hadi bakalım güzel bir şey ver. Vermedi.
Kapa kapa hadi.
Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle videolar çekmemi istiyorsanız aşağıdaki videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bölüm mükemmel kartlar çıktı arkadaşlar. Lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın. Sıradaki bölüme kadar hepinize hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.